Merhaba arkadaşlar. ESİLA ve Melisa kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Melisa ile birlikte e, fotoğrafçıya gideceğiz ve Melisa Bombo ile beraber fotoğraf e, çekilecek. Hadi bakalım gidelim. Hadi kalk Melisa, gidelim. Hadi bakalım biz gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz fotoğrafçıya geldik. Fotoğraf makinemiz bu gördüğünüz fotoğraf makinesi şöyle. Evet bakalım, hadi Melisa'yı çekelim. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, içinde ne var bunun? Bakın o kuşlar var, çok güzel değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım çek Melisa'yı çekelim şimdi ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben şimdi Melisa'yı çekeceğim. Şu buradan bakın arkadaşlar siz.
Ben beni çekme. Bu bombama çek.
Bakın arkadaşlar, değişiyor. Çok güzel bir fotoğraf. Aa, koala. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Kuş. Burada ne? Bu sanırım evet geyik bu. Evet arkadaşlar, Melisa'yı çektik. Hoşçakalın.
Ben